Sevgili dostlar, Friedrich Nietzsche'nin çok güzel bir cümlesi vardır. Der ki, ve hiç sevmedim yol sormayı, İnsanlara yol sormadım ben hiç. Ben yolları yollara sordum. Yolları yollarda öğrendim ben. İnsanlara hiç yol sormadım. Çok güzel bir söz değil mi? Niye sormuyor? Niye insanlara yol sormuyor? Çünkü akıllı adam. Çok iyi biliyor. Sorsa vazgeçirmeye çalışacaklar. Sorsa yollardaki korkuları, tehlikeleri göstermeye çalışacaklar ve de vazgeçirmeye çalışacaklar belki de. Ve o da bunu çok iyi bildiği için ben insanlara yol sormadım hiç diyor. Ben bir yola revan olmak istediysem revan oldum. Ben bir yola çıkmak istediysem çıktım. O yolu yolda öğrendim ben. Yolu yollara sordum ben. Orada öğrendim diyor. Varsa bir takım başıma gelecek şeyler gelsin. Yaşayacağım bir takım sıkıntılar varsa yaşayayım. O yol beni ölüme götürecekse varsın götürsün. Bundan güzel ölüm mü olur dedim diyor. Ve bir yolu yürümek istediysem hiç kimseye sormadan o yola revan oldum, yürüdüm diyor. İnsanlara sorsanız korkutma ihtimalleri var. Size o yollardaki tehlikeleri gösterme ihtimalleri var. Sizi vazgeçirme ihtimalleri var. Şimdi Nietzsche dayının birine dese ki ya dayıcım şu dağa tırmanacağım. Ne diyorsun dese <laughs> şimdi dayımız konuşmaya başlayabilir. Ya yeğenim o dağa tırmanacağım <laughs> diyorsun da sen o dağa nice tırmanmaya çalışanlar oldu da helak olup gittiler. Cesetlerini bile bulamadık falan diye konuşmaya başlayacak. Böyle anlata anlata siz o dağa baktığınızda artık dağ göremeyeceksiniz. Tehlike göreceksiniz, korku, ölüm falan göreceksiniz yani. Ve vazgeçeceksiniz. Gerisin geriye dönüp evinize geleceksiniz. Sormadım ben insanlara diyor Nietzsche. Sormadım. Bilmiyor mu? Biliyor. Böyle bir eğitimden geçmedi mi? Geçti. Aldığı eğitimler, gittiği okullar ona korkuyu vermedi mi? Verdi. Bunu çok iyi biliyor. Hepimiz bunu yaşarız. Hepimiz geçtiğimiz sistemler içerisinden korku alarak geliriz. Sistemin böyle bir tarafı vardır. Sistemin birçok özelliği olabilir. Özelliklerinden biri de bize böyle bir korku yerleştirmeye çalışıyor olmasıdır. Yetişirken gittiğimiz çevrelerden, yetiştiğimiz yerlerden korku alırız. Annemiz bize korku verir, babamız bize korku verir. Gideriz okula, öğretmenimiz geleceğimizden korkutabilir. Olabilir yani, bunlar hep oluyor. Camiye gidersiniz, cami imamı sizi Allah'tan korkutabilir. Herkes size kendince korku vermeye çalışıyor olabilir. Nietzsche de böyle bir eğitimden geçmedi mi? Geçti. Anneler çocuklarına <laughs> böyle bir korku vermiyor mu? Elbette veriyor.
Sen ne diyor? Ölümüm senin yüzünden olacak diyor mesela anneler. <laughs> Bak, kallavi bir korku öyle bir veriyor ki çocuğa. Beni kanser edeceksin diyor. <laughs> Bak cümleye bak. Öyle bir veriliyor ki korku. Bize korku ve tehlike gösteriliyor bir yönüyle. Ve de hal böyle olunca biz de hayatta böyle korkuyu, tehlikeyi falan görmeye başlıyoruz. Riskleri falan görmeye başlıyoruz ve kıçımızın üstüne oturuveriyoruz. <laughs> Gerisin geriye böyle oturuveriyoruz yani. Nietzsche bunu çok iyi biliyor. Nietzsche de böyle bir eğitimden geçmiş, bunu çok iyi biliyor. O yüzden ben yolları insanlara sormuyorum artık diyor. Ben yolları yollara soruyorum. Sevgili dostlar, ben anne babasına kalp krizi geçirtme korkusu yüzünden kendi hayatlarını yaşamayan insanlar tanıyorum. Bu bir obsesyon, bu bir takıntı. Yani şunu yaparsam işte hadi bu işte annem böyle olursa, işte annem buna dayanamazsa, işte annem kalp krizi geçirirse diye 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 ya da işte annem hadi hasta olursa, kahrolursa diye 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 kendi hayatlarını yaşayamayan bir sürü insan biliyorum. Ya annen sen kendini yaşadın diye hasta mı olacak? Sen kendini yaşıyorsun diye annen kahır mı olacak? Annem bununla bayram etmeli değil mi? Bununla sevinmeli değil mi? Ya benim çocuğum kendini yaşıyor ya. Benim çocuğum kendi olmanın tadını yaşıyor. Mutlu olduğu hayatı yaşıyor deyip sevinmeli, bayram etmeli değil mi? Böyle olması gerekir değil mi? Ama işte gel gör ki realde tam olarak böyle olmayabiliyor. Böyle anne babalar da var elbette. Birazdan onun örneğini vereceğim. İnsanlar, hepimiz sevgili dostlar, böyle başkalarına korkuyu, tehlikeyi göstermeyi neden seviyoruz sizce? Bence bundan böyle bir gizliden gizliye haz da alıyoruz. Bak işte oraya gidersen şu olur, bu olur, başına şu gelir, bu gelir. Aman gitme, aman dur. Niye çok <laughs> seviyoruz bunu? Bence bundan zevk alıyoruz. Niye? Çünkü bizim yapmadığımız şeyi hiç kimse yapmasını <laughs> istiyoruz. Ben gitmedim oraya, o da gitmesin. Ben yaşamadım hayatımı, o da yaşamayacak. <laughs> Yok öyle bir şey yani. Bence yaşayamadığımız şeyleri insanların yaşadığını gördüğümüzde bundan haset ediyoruz. Çatır çatır çatlıyoruz bence. <laughs> Ve insanların yaşadığını görmek, bize yaşamadığımızı, yaşamamızı, yaşamamıklı kelimeyi söyleyemedim, boş verin. Yaşamıyor oluşumuzu diyeyim. Yaşamıyor oluşumuzu hatırlatıyor ve de rahatsız oluyoruz. Ve sence şunu yapayım mı? Ne dersin, bunu yapayım mı dediğimde tabii ki korkutmayı, tehlikeleri <laughs> göstermeyi tercih edebiliyoruz. Bak onu yaparsan şu olabilir, bu olabilir, şu olabilir, bu olabilir.
Çok seviyoruz ya. <laughs> Ben şu YouTube'da falan da bakıyorum. Hep böyle böyle korkuyu verme videoları. İşte büyük fırtına yaklaşıyor, şu gelecek, bu oluyor, bu olacak, hazır olun. <laughs> İnsanlar korkuyu ve tehlikeyi göstermeyi çok seviyorlar. İşte Nietzsche bunu çok iyi bildiği için adam çok zeki bir adam, akıllı bir adam. Ben artık insanlara sormuyorum diyor. Ben yollara soruyorum. İşte dayıya sorsa o dağ nasıl, ben çıkabilir miyim diye, dayı orada anlatacak felaket senaryolarını. İşte dağı her gördüğünde Nietzsche artık korkuyu görecek. Ama Nietzsche dağlarda hayatı görüyor. Korkuyu, tehlikeyi, riski değil. Uçurumun kenarında tehlikeyi görmüyor. Hayatı görüyor. Hayatı. Bu o kadar önemli bir şey ki. Zihniniz eğer korkulara ve tehlikelere inanırsanız, sizi korkutmaya çalışan insanların vermeye çalıştığı mesajlara inanırsanız, zihniniz etrafta hep korkuyu, tehlikeyi görmeye başlar. Bunun adına yaşamak denmez. Korku ve tehlikeyi arayarak yaşanmaz sevgili dostlar. Yaşanmaz. Nerede ne tehlike gelecek, nerede ne risk var, nerede ne korku var, nerede ne ölüm var. Yaşanmaz babacığım. Böyle bir hayat yaşanmaz. Hayatı göreceksin, hayatı. Zihnini temizleyeceksin. Zihnindeki o kirleri, pasları söküp atman lazım. Havalandırman lazım. O sisi dumanı söküp atman lazım. Boya badana yapacaksın zihnine. Temizleyeceksin. Pislikleri, kirleri dışarı atacaksın. Hayatı göstermeli sana zihnin. Hayatı, ölümü, tehlikeyi, riski değil. Bu sizin suçunuz değil. İnsanlar hep böyle hikayeler anlatır çünkü. Burada şu tehlike var, burada bu korku var, burada bu risk var. Siz de dinleye dinleye işte zihniniz o şekle geliyor. Ve zihniniz size hep korku, risk, tehlike göstermeye çalışıyor garibim. Ne yapsın? Ama bunu değiştirmek mümkün. Zihniniz kaderiniz değildir. Zihninizi değiştirebilirsiniz. Zihniyetinizi elbette değiştirebilirsiniz. Kirli, kirpas içindeki bir oda kaderiniz değildir. Boya badana yaparsınız, camı açarsınız, eşyaları değiştirirsiniz. Mis gibi tertemiz bir zihin elde etmek mümkün. Ama bu emek ister. Bu emek ister, çaba ister. Zihninizi o hale getirdiğinizde dışarı baktığınızda hayat görmeye başlayacaksınız. Dağa baktığınızda hayat göreceksiniz. Sokakta hayat göreceksiniz. Hayatı göstermeli bize zihnimiz sevgili dostlar. Tehlikeyi, riski, korkuyu göstererek bir yere varamayız. Bu hayat böyle bir hayat değil. Biz bu hayata bunun için gelmedik. Biz bu hayata yaşamak için geldik. İşte Nietzsche bunu çok iyi bildiği için insanlara sormuyor artık. Zihnini temizlemiş, boyasını badanasını yapmış, ona verilmiş korkuları zihninden teker teker atmayı başarmış. Az önce dedim ya, Çocuklarının kendilerini yaşıyor olmasından çok mutlu olan anne babalar da var diye. Bununla ilgili bir belgesel seyrettim. En Derin Nefes diye bir belgesel. Çok güzel bir belgesel. Alessia Zecchini ile Stephen Kenan'ın hikayesini anlatan bir belgesel sevgili dostlar. Stephen Kenan bir su dalgıcı ve de hayatının böyle orta yaşlarında, 30'lu yaşlarında su dalgıcı olmaya karar veriyor. Serbest su dalgıcı olmaya karar veriyor. Ve hayatımın amacını buldum ben diyor. Bundan sonra hayatımı su dalgıçlığıyla geçireceğim. Bakın, riskli bir spor. Ya bak riskli dedim hemen. <laughs> Hemen riski gösteriyorum bakın. Zihnimiz öyle alışmış ki buna. Hemen böyle riskli, tehlikeli. Nasıl zihnimiz hemen <laughs> buraya geliyor ya? <laughs> Allah Allah. Çok ilginç ya. Zihnimiz hemen neden riski, tehlikeyi, ölümü görmeye bu kadar yatkın? Ne kadar enteresan değil mi? Riskli bir spor dedim bak hemen. Güzel bir spor. Su dalgıçlığı, hayat dolu bir spor. Stephen Kenan bunu görmüş ve hayatımın bundan sonrasını bir su dalgıcı olarak geçireceğim diyor. Sevgili dostlar, ona da elbette benim az önce zihnimin dediği gibi riskleri göstermeye çalışmışlardır. Bu riskli bir spor Kenan demişlerdir. Ama hiçbirine kulak asmamış, hiçbirini dinlememiş. O hayat boyutuna bakmış. Ben bu sporu seviyorum, bu spor benim hayat amacım, ben hayatı görüyorum demiş ve hayatını su dalgıçlığına adayarak yaşamaya karar vermiş. Sevgili dostlar, ve bir süre sonra da güvenlikçi olarak çalışıyor. Yani su dalgıcı yapan sporcuların güvenliğinden sorumlu bir ekip oluşturuyor falan. Belgeselini izlerseniz görürsünüz. En Derin Nefes belgeselin adı. Ben hemen şuraya geleceğim. Stephen Kenan bir gün böyle dalgıç esnasında Alessia Zecchini'nin bir dalgıç yaptığı günde ölüyor sevgili dostlar. Evet, ölüyor. Bakın belgeselin burada babasının konuşmaları var. Babası Stephen Kenan'ın ölümü üzerine birkaç şey söyleyecek. Ne diyor biliyor musunuz babası sevgili dostlar? Ne diyor? Benim oğlum boğularak ölmedi diyor. Benim oğlum sevdiği bir işi yaparken öldü. Benim oğlum çok mutlu öldü diyor. Onunla gurur duyuyorum diyor. Ya adamın yüzünde böyle trajedi yok sevgili dostlar. Keder yok. Elbette üzülüyordur yani oğlu ölmüş. Tabii ki üzülüyordur, özlüyordur. O başka bir konu ki söylüyor zaten elbette oğlumu özlüyorum. Onunla elbette vakit geçirmeyi isterdim. Ama diyor onun mutlu ölmüş olması da beni çok sevindiriyor diyor. Oğlum bugün beni aradı. Ben hayatımın amacını buldum baba dedi. Ben serbest su dalgıcı olacağım. Bununla ilgili bir güvenlik firması kuracağım. Ve dalgıç yapan sporcuları koruyacağım. Onların güvenliklerini koruyacağım. O kadar mutluydu ki oğlum diyor. Gözlerin içi gülüyordu.
Ben ona riskleri, tehlikeleri göstermedim diyor. Başkaları göstermeye çalışır hemen. Ben göstermedim. Oğlum mutlu olduğu bir şey bulmuş. Daha ne isteyeyim diyor yani. Onun mutlu olacağını görmek ne kadar güzel bir şey diyor yani. Ve oğlum bu sporu yaparken çok mutlu yaşadı. Ve bir gün öldü. O boğularak ölmedi. Sevdiği işi yaparken öldü. Benim oğlum kendi olarak bir hayat yaşadı ve çok mutlu öldü diyor. Adam o kadar etkiledi ki beni. Bak, kendi olduğu için mutlu olan anne babalar var. Yani çocukları kendi olduğu için bununla gurur duyan anne babalar. Anne babalık böyle bir şeydir. Çocuğunuz kendisi olarak yaşıyorsa bundan gurur duymalısınız. Gurur. Ne hasta olması ne kalp krizi geçirmesi. Mutlu olmalısınız. Mutlu. Benim oğlum sevdiği bir işi yapıyor. Benim oğlum mutlu olduğu işi yapıyor. Ve benim oğlum mutlu öldü. Sevdiği işi yaparken öldü diyor. Sevgili dostlar, İnsan canlı olduğu için ölür. Hani diyorsunuz ya böyle neyden ölmüş, neyden ölmüş? İnsan canlı öldüğü için ölür. Bu kadar basittir. Ve sevdiğiniz bir işi yaparken ölmek kadar da güzel bir şey yoktur. Mutlu bir ölümdür bu ölüm. Mutlu öldü Stephen Kenan. Marie Curie çok mutlu ölenlerden biri. Kendi olarak yaşamaya karar vermiş bir kadındı. Yaptığı işin risklerini, tehlikelerini ona gösteriyorlardı belki ama o riskleri, korkuları ve tehlikeleri görmedi. O mutluluğu, hazzı, zevki, neşeyi gördü. Hayatını bilime adadı. Yıllarını laboratuvarda geçirdi ve bu arada tabii ki radyasyona maruz kaldı. Ve maruz kaldığı radyasyon bir yerde ona ölüm getirmiş olabilir. Marie Curie canlı olduğu için öldü. Radyasyona maruz kaldığı için değil. Sevgili dostlar, bahaneler olur bu hayatta. Hastalıklar vardır. Ama insan bir hastalıktan ölmez. İnsan canlı olduğu için ölür. Hani böyle bir ölüm haberi aldığımızda sürekli şey soruyoruz ya, neyden ölmüş, neyden ölmüş? Hiç sevmediğim bir soru biliyor musunuz? Nefret ediyorum bu sorudan. Bir insan canlı olduğu için ölür. Ha, bir hastalık vardır, şu olabilir bunlar, bunlar başka konular. Tabii ki tedbirlerinizi alırsınız. Oralara girmiyorum, onlar başka konular. Ama insan canlı olduğu için ölen bir canlıdır. Marie Curie kendi olarak yaşadı ve bir gün mutlu öldü. Ama böyle sığ düşünceli insanlar, hep böyle tehlikeyi, riski, korkuyu görmeye meyilli zihinler hemen derler ki bak radyasyona maruz kalmış, işte kan kanserinden ölmüş, bak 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 falan. <laughs> Ya da Stephen Kennan'ın ölümünü görenler, bak görüyor musun işte riskleri işte görmemiş. Bak mutlu öldüler, mutlu. Nikola Tesla elektriğe kendini adamıştı ve elektrik akımından bir gün ölüp gidebilirdi. Tesla canlı olduğu için ölecekti. Elektrik akımına kapıldığı için değil. Razıydı buna. Çünkü hayatını elektrikle geçirmek istiyordu. Tehlikeleri, riskleri, korkuları görmüyordu. O hayatı, mutluluğu, neşeyi, hazzı görüyordu. Ama sizin, benim zihinlerimiz sürekli korkuyu, tehlikeyi görmeye meyilli olduğu için hemen deriz ki bak işte tehlikeyi görmüyor musun? Bak şu olmuş. Nikola Tesla elektrik akımından ölebilirdi sevgili dostlar. Ve mutlu ölmüş olurdu. Çünkü yaşamak istediği hayat elektrikle geçmesini istediği hayat. Kendi olarak var olup mutlu ölenlerden biri olurdu ki öyle oldu. Bir belgesel izlemiştim. Çok ilginç bir belgeseldi. Seks işçilerini anlatıyordu. Adını hatırlamıyorum belgeselin. Çok oldu, üzerinden geçti zaman. Sunucu seks işçisine, sex worker'a bir soru soruyor sevgili dostlar. Ama imalı bir soru. Hani böyle biraz dalga geçici bir soru. Diyor ki su testisi su yolunda kırılır. Hani işte böyle hastalık vesaire riskler var ya. Onları göstermeye çalışıyor işte. Diyor ki su testisi su yolunda kırılır. İşte korkmuyor musun diyor mesela. İşte ölüm, hastalık bir şeyler olabilir yani. Hani ölüm olmasa bile işte bir hastalık olabilir. Riskler var diyor yani işte. Anladınız siz onu. <laughs> O kısmı göstermeye çalışıyor. Ve su testisi su yolunda kırılır diyor. Bu cümleyle şey kastediyor yani. Hani bok yolunda yaşayan bok yolunda ölür gibi negatif bir anlamda bunu söylüyor yani. O seks işçisi sunucudaki imayı anladı sevgili dostlar. O dalga geçme tonunu anladı. Ne diyor biliyor musunuz? Ne dedi biliyor musunuz ona? Evet dedi. Su testisi su yolunda kırılır. Ben bir su testisiyim. Su yolunda kırılacağım dedi. Var mı diyeceğin bir şey? Var mı bir itirazın dedi. Ben bok yolunda öleceğim. Var mı bir itirazın dedi. Sana ancak bok yemek düşer dedi. O kadar <laughs> net bir cevaptı ki. O kadar net bir cevaptı ki. Su testisi su yolunda kırılır. Stefan Kenan bir su dalgıcıydı. O yolda öldü. Su testisi su yolunda kırıldı. Doğrusu budur, makbulü budur. Ben hayatımı su yolunda bir hayat adamışsam, su dalgıçlığını çok seviyorsam, ha bir günde ölebilirim. Hiç önemli değil.
Ölüm bu işin bedeli, riski, tehlikesi değildir. Olabilir bir gün orada ölebilirim. Ha yatakta ölmüşüm, ha yolda orada ölmüşüm olabilir. Canlı olduğum için bir gün öleceğim nasıl olsa. Marie Curie su testisiydi, su yolunda kırıldı. Kendini bilime adadı ve bir gün ölebilir. Canlı olduğu için öldü. Nikola Tesla elektrik akımına kapılarak ölseydi güzel bir ölüm olabilirdi. Su testisiydi, su yolunda kırılabilir. Sevgili dostlar, Zeki Müren, sanat güneşimiz, sahnede öldü. O kadar güzel bir görüntüdür ki bu. Adam sahnelere aşık. Ömrünü sahnelere adamış. Sahnede mutlu. Sahnede kendi gibi hisseden bir adam. Ve sahnede ölmesi bence çok anlamlı. Çok anlamlı. Böyle sanatçılar hani sahnede ölmek istiyorum diyor ya. Çok iyi anlıyorum. Su testisiyim ben. Su yolunda kırılırım. Var mı diyeceğin bir şey? Var mı bir itirazın? Var mı bir maruzatın? Su testisiyim ben. Su yolunda kırılırım. Kendi olarak yaşar, kendi olduğu yolda yürür. O yolun sonunda da ölüm varsa güzelce ölürüm. Kendiniz olun sevgili dostlar. Ve güzel ölün bu hayatta. Ne diyor Nietzsche? Yolları yollara sor, yollara. İnsanlara değil. İnsanlar bak, benim de zihnim öyle. Değiştiremiyorsun ki zıkkımının kökünü. Benim zihnim de öyle. Hemen negatifi görmeye meyilli. Hemen tehlikeler, riskler. Hemen burada bu var. <laughs> Öyle meyilli ki benim de zihnim. Lanet olasıca. <laughs> Öyle yani, meyilli. Değiştirmek lazım sevgili dostlar. Hayatı görmek lazım, hayatı. Hayatı görmek lazım, hayatı. Hazzı, zevki, neşeyi görmek lazım. Zihni eğitmek lazım. Zihni değiştirmek lazım. İnsanlara yol sormayın diyor. Yolu yollara sorun. Kendiniz olun. Neyseniz o olun. Korkusuzca ve de güzel gülün, güzel ölün diyor Friedrich Nietzsche. Hoşça kalın.